Bu videoda Netflix'te yayınlanan İspanya yapımı Kafestekiler adındaki filmdeyiz. Film bir çiftin gece vakti yolculuk yaparken kadın ve adam beraber yolculuk yapıyor arabanın içerisinde. Yolda terk edilmiş minik bir kız çocuğu bulmasıyla başlıyor. Film böyle başlıyor. Çocuğu hemen tedaviye alıyorlar ama konuşmadığı için ve üzerinde kimlik de bulamadıkları için çok fazla bir ilerleme sağlayamıyorlar. Yani çocuğun kim olduğunu falan anlayamıyorlar. Bir süre sonra çocuğu bulan çift geçici bir süre için çocuğu evine alıyor. Filmin güzel bir senaryosu var. Final şaşırtıcı ve aa böyle miymiş diyeceğiniz türde. Başları sıkıcı, filmin başlarında ben sıkıldım açıkçası ama sonra kendisini toparlıyor film. Ben şimdi filmi seyredenler için akılları karıştırabilecek birkaç noktayı aydınlatmak istiyorum. Bu videoyu çekmemin amacı bu. Spoiler içeren kısma geçiyoruz. Telefon olayından sonraki bundan biraz sonra bahsedeyim detaylı olarak Paolo'nun aklı karışıyor. Delirmediğini ve çocuğu kendisinin aramadığını biliyor. Ama bunu sadece kendisi biliyor. Sorun burada. Polis ve hatta kocası bile kendisinden şüpheleniyor. Paolo polis merkezinden çıkmadan önce ki orada telefonunu falan da bırakıyor. Daha önce masanın üzerinde gördüğü dosyayı çalıyor. Neden? Neden çalıyor bunu? Çünkü çaresiz durumda. Yapabileceği başka bir şey yok. Zaten her tarafı aradılar ama çocuk yok. Bir şeyler yapması gerekiyor ve dosyayı gördüğü zaman onu almadan duramıyor. Kayıp vakaları araştırarak acaba bu dosyaların içerisinden bir şeyler bulabilir miyim acaba falan diye düşünüyor ve böyle çılgınca bir şey yapıyor. Daha sonra tek başına bu dosyalara bakmaya başlıyor. Paolo bu dosyayı çaldığını kocasına bile söylemiyor. Paolo dosyalara bakarken bu dosyalar arasında kimliği tespit edilememiş bir çocuğa ait otopsi raporu dikkatini çekiyor. Bunu incelemeye başlıyor ve bir süre sonra cesedin hemen yanında kağıttan yapılmış süs gibi bir şey görüyor. Bu süsü hemen tanıyor çünkü aynısını minik Clara da yapıyordu evde. Bu arada otopsi raporuna göre bu çocuğa tecavüz edilmiş. Bu önemli bir detay. Devam ediyoruz. Peki ne yapıyor Paolo bunun üzerine? Hemen otopsi yapan doktorla konuşmaya gidiyor. Doktor oradan ayrılmış, başka bir hastaneye gitmiş ama raporu yazan görevliyle konuşmaya başlıyor ve otopsi yapılan 17 yaşındaki çocuğun gözlerinde tembellik sorunu olduğunu öğreniyor burada. İşte bu detay Paolo'yu dosyalarda gördüğü bir kayıp çocuk vakasına götürüyor. 2011'de 12 yaşında kaçırılmış Ingrid adındaki çocuğun gözlerinde, gözünde daha doğrusu bandaj vardı. Fotoğrafları karşılaştırıyor. Sonra internete gidiyor ve bu kayıp vakasını araştırmaya başlıyor internet üzerinde. Videoda, yani anne ve babasının konuştuğu videoda sahilde kaybolmuş bu çocuğun yaptığı el işi süslemeleri görüyor. İşte bu sayede hem cesedi bulunmuş çocuğun kim olduğunu anlıyor hem de evdeki minik çocuk Clara ve bu kayıp çocuk arasındaki bağlantıyı fark ediyor. Ama henüz komşusunu fark edemedi, buna dikkat, bu bağı çözemedi henüz. Eve geldiği zaman minik kızın daha önce çizdiği ve kendisine verdiği çizimin aslında ne olduğunu fark ediyor. Bunu anlıyor. Çocuk tam burada pencereden kendisine bakan adamı çizmiş. Paolo olayı çözüyor ve hemen polisi arıyor.
Bu andan sonra onun komşusunun evine gitmesi gerekmiyordu tabii ki. Keşke polisin gelmesini bekleseydi ama dayanamıyor ve gidiyor. Aslında olayı çözen polis değil. Onlar eve baskına geliyorlar ve geldikleri zaman arama için gelmemişler oraya. Adama doğrudan onlar nerede diye soruyorlar. Baskına gelmişler yani. Yani olayı çözen ve polisi arayan kişi Simon'dı. Büyük ihtimalle eşimi gördünüz mü falan diye sormak için sabah vakitlerinde komşusunun evine kadar geldi. Tam bu sırada kapıda minik Clara'nın bıraktığı el izlerini gördü ve olayı çözdü. Sonra da polisi aradı. Adam dikkat ederseniz tam şurada yakalandığı zaman kapıya bakıyor, izlere bakıyor, el izlerini görüyor. Zaten minik çocuk evden kaçtığı zaman gece vakti Simon telefonda konuşuyordu. Yani olayı sabah çözmüş olması gerekiyor, yoksa baskın gece yapılırdı. Bu adam, yani komşu dediğimiz adam aslında çocuğun babası. Çocuk kaçırıyormuş ve onları aşağıya hapsediyormuş. Hatta onlara tecavüz ediyormuş maalesef. Tüm bunlar için özel bir yer yaptırmış adam. Yani bu adamın, bu sapık adamın bir sürü çocuğu kaçırdığını, hapsettiğini ve daha sonra öldürdüğünü düşünebiliriz. Bu minik çocuğun, yani Clara'nın annesi olan çocuğu 2011'de 12 yaşındayken kaçırmış. Otopsi raporunun üzerinde 2019 tarihini görmüştük. Yani adam çocuğu 17-18 yaşlarına kadar neredeyse 8 yıl aşağıda tutmuş. Zaten raporda çocuğun yaşı 17 olarak gösteriliyordu. Minik çocuğunsa, yani Clara'nınsa 6 yaşında olduğunu biliyoruz. Adam bir süre sonra, yani Clara büyüdükten sonra tabii ki annesini öldürmüş ve bir yere atmış. Neden böyle yapıyor? Çünkü ona ihtiyacı kalmadı artık ve çocuk büyüdü. Büyüdüğü için de onu kontrol altında tutması ve istediğini yaptırması zor. Peki bu adam çocuğu en başta otobanın üzerine neden bırakmıştı? Çünkü çocuk hastaydı ve muhtemelen tedaviyi kendisi becerememişti. Çocuğun hastanede tedavi olması gerekiyordu. Adam çocuğu öldürmek istemiyor. İstese zaten yapardı. Onu polislere yönlendiriyor. Çocuğun bulunmasını istiyor. Sonra sana döneceğim diyor. Yani bir şekilde tedaviden sonra çocuğu alacak. Çocuk eve geldikten sonra, yani yan eve geldikten sonra adam zaten çocuğu kaçırmak istedi ama ilk seferinde bunu beceremedi. Kapıya Simon gelince Simon tesadüfen geliyor burada, bir şeyden haberi yok. Çocuğu bırakmak zorunda kaldı ve gitti. Peki telefon olayı nedir? Dikkat dağıtmak için de. Aslında telefon olayı sırasında adam zaten çocuğu kaçırmış ve eve hapsetmişti. Ama eve geldiği zaman, yani komşusunun evine ziyarete geldiği zaman şunu görüyor. Komşusu bu çocuğu birisinin kaçırdığını düşünüyor ve olayın peşini bırakacak gibi değil. Araştırmaya devam edecek. Adam bu telefon hamlesi sayesinde bir taşla iki tane kuş vuruyor.
Paolo bir anda hem polislerin hem de kocasının gözünde şüpheli durumuna düşüyor. Tamam, bir şey çıkmayacaktı sonuç olarak ama yanlış yönlendirme yapıyor adam. Mesele bu. Diğer taraftan da iyice sıkışan, baskı altına alınan Paolo artık mantıklı düşünemeyecekti. Dikkati dağılacaktı. Evet, telefon olayının mantığı bu. Hem polisleri yanlış hedefe yönlendirmek hem de Paolo'yu yormak ve onu bıktırmak. Zor duruma düşürmek. Güzel bir senaryoydu. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda buluşmak üzere.